Bir de yüz on dokuz.
Adıyaman'dan bu yöresel gıda fuarına katılmaktayım. otuz yıldır arıcılık yapmaktayım. Kendi ürünümüzü getirmişiz. Adıyaman'dan gelip Urfalı hemşerilerimize kaliteli doğal organik bal getirmişim. Prolin değeri dokuz yüz yetmiş bir olan bir balımız vardır. Adıyaman Çelikhan ilçesinde üretiyoruz. Ee, buyursun Urfalı hemşerilerimiz gelsinler, bal tadında bal yesinler. Ee, yaylaya götürdüğüm keven kekik dediğimiz, çakşır dediğimiz e, e, bitkilerden balımız mevcuttur elimizde şu anda. Karakoğan balı, normal petek dediğimiz fabrikasyon kullanılmış halk dilinde dedikleri bal mumuyla yapılmış bal çeşidimiz üç çeşit şu an elimizde bal bulunmaktadır. Ee, arı sütü, polen, propolis, e, ürünler hep kendi ürünümüzdür. Kendi ürünlerimizi getirmişiz. Ee, Urfalı hemşerilerimize sunmaktayız burada. Şanlıurfalı hemşerilerimiz bu on birinci Yöresel Gıda Fuarı'nda e, şey olarak e, organize eden Mustafa Bey, Ayşe Hanım çok güzel organize yapıyorlar. Teşekkür ediyoruz onlara. E, fakat e, Urfalı hemşerilerimiz nedense maddi durumdan, ekonomik kaynaktan dolayı mı nedense talep az, katılım çok ama müşteri olarak e, şey yok. Alışveriş pek olmuyor. Beklentimizin çok altında.